Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağlı biber turşusu tarifim var. Öncelikle biberlerimi yıkadım ve bu şekilde doğradım. Tarifimde iki kilogram biber kullanıyorum. Uygun bir tencereye ocağımıza alalım. bir su bardağı su, bir su bardağı sirke, elma veya üzüm sirkesi hiç fark etmez. bir su bar, yarım su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave edelim. Suyumuz kaynayıncaya kadar bekleyelim. Suyumuz kaynamaya başladı. Kaynayan suyumuza biberlerimizi ilave ediyoruz. Bir baş sarımsağı soydum. Şu şekilde ince ince doğradım. Onu da ilave edelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Biberimizin rengini ara ara karıştırarak renginin değişmesini sağlayalım.
Ne yemeği bu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberimiz tamamen renk değiştirdi. Çok da güzel oldu. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve kavanozlara koymaya geçiyoruz. Kavanozlarımı koymaya başlıyorum. Kavanozlarımızı tabii ki daha önceden yıkadık, kuruladık. Kapaklarımızı aynı şekilde yıkayalım, kuruyalım, kurutalım. Kapağımızı şimdi kapatalım. Şöyle bir ileri bir geri kapağı oturtalım. Sıkıştıralım ve kapağını ters çevirerek bırakalım. Evet, bu şekilde kavanozlarımı doldurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, turşularımız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.